Bugün bizlere endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Hasret Cengiz obezite günü ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacak. Hocam, obezite nedir?
Obezite artık tüm dünyada dört Mart'ta anılan bir durum. Kronik olarak vücutta ilerleyici kilo artışı, ilerleyici yağ artışı ve bununla beraber giden kronik metabolik sorunların hepsine birden obezite diyoruz.
Önemi nedir?
Önemi tabii ki Türkiye'de ve dünyada sıklığının çok artışıyla beraber özellikle mali anlamda ciddi bir yük ve aynı zamanda hastalara da morbidite ve mortalite açısından çok ciddi bir yük getirdiği için hem kendisi hem sebep olduğu kronik hastalıklar ciddi bir sorun oluşturmakta artık.
Nedenleri nelerdir?
Nedenleri en başta nedenleri değişen, negatif anlamda değişen beslenme alışkanlıkları, karbonhidrattan ve yağdan zengin beslenme, rafine gıdalardan zengin beslenme, lifli gıdaları artık tüketmiyor oluşumuz. Bunun dışında sedanter yaşam tarzı, yani hareketsiz bir yaşam sürmemiz artık. Onun dışında genetik nedenleri var, genetik kökenleri var. Bazı psikolojik, psikiyatrik problemler obeziteye neden olabiliyor. Bazı ilaçlar neden olabiliyor. Endokrinolojik ve diğer kronik hastalıkların bazıları obeziteye neden olabiliyor. Bununla beraber diğer birçok çevresel faktör de obezite nedeni olabilir.
Zararları nelerdir?
Zararları birçok zararı var. İlk önce kişinin kilosundan dolayı kendini kabullenememe, sosyal izolasyon, depresyon ve anksiyete durumu oluşuyor. Bunun dışında metabolik olarak birçok hastalığın riskini artırabiliyor. Bunların başında kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, diyabet gibi hastalıklar yanında birçok kanser türünün de riskini artırdığını bilmekteyiz artık.
Peki hocam, nasıl tanı ve tedavi etmeliyiz?
Tanısını kolay koyuyoruz. Boy kilo endeksine bakıyoruz hastanın. Bazı diğer metabolik parametrelerine bakıyoruz. Sonrasında hastayı takibe alıyoruz. İyi bir diyet ve iyi bir egzersiz programı kişiye özel tasarlanmış, kişinin uygulayabileceği bir programla gidiyoruz genellikle ve kişiyi, hastayı düzenli kontrol ediyoruz bu hususta. Düzgün beslenme ve egzersizi yaşam tarzı haline getirdiği müddetçe ekstra başka bir sıkıntı yoksa genellikle obeziteden kurtuluyoruz.
Doktorumuz Hasret Cengiz'e bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler.